İnsan yaptığı hatalarla Allah'ın belasına düçar oluyor. Onun için hata yapmaya Allah Subhanahu ve Teala izin vermesin. Düştüğümüz vakitte hataya hemen tövbe etmeyi bizlere nasip eylesin Mevlamız. Tövbe etmeyip o hatanın içerisinde yüzmeye devam ettiğimiz zaman ne olur? İkram kapıları üzerimize kapanır. Sonra niye üzerimize kapandı diye ağlanıp dururuz. Günahla fazla meşguliyet, gaflet perdelerini de üzerimize çektiği için başımıza gelen musibetin neden geldiğinin de farkına varmıyoruz. Öyle oluyor insan hali. Allah'ın verdiği nimetlerin de farkına varmıyor. Üzerine gelen belaların da farkına varmıyor. O şekilde bir yaşantı tarzı. Yani tabiri caizse at gözlüğünü takar, ne soldan gelen belayı ne sağdan gelen nimeti görmez. Ondan sonra Allah Subhanahu ve Teala sağ tarafında ona ne güzel mesela temsil olarak anlatıyoruz. Ne harika bahçeler koymuş. Ne harika ikramlar oraya yerleştirmiş. Önünde de sade ot var. Kuru ot var. E, at gözlüğü taktığı için ne yapıyor? Sağ tarafa bakamıyor. Bakmıyor. Ya bizim kaderimizde hep ot mu yemek? Böyle <laughs> ağlanıp duruyor. Halbuki Allah dizmiş önünde Celle Celaluhu. Türlü türlü nimetleri düzmüş ama gafletin boyunduruğunu taktığı için at gözlüğü takmış gibi ne sağını görüyor ne solunu görüyor. Ondan sonra da dertlenip, debelenip duruyor. Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz Subhanahu ve Teala bu tip insanları anlatıyor. Diyor ki Rabbimiz Celle ve Ala, oraya gittikten sonra söylerler işte ya Rabbi bizi tekrar diriltseydin falan. Fehel ila hurucin min sebil. Buradan çıkmaya artık bir yol var mı? Ya sana her şey anlatılmış zaten. Buradan gidersen, buradan imansız öteki tarafa gidersen cehennemlik olursun. Cehenneme gidersen imansız bir şekilde daha oradan çıkmanın ihtimali yok. Biter. İnsanımıza da bugün, yani bunlar bir ileri kadem, bir alt kademe. İnsanımıza da bugün Allah'ın dininin emrini tutmazsan, namaz kılmazsan, orucunu tutmazsan, Allah'ın farz kıldığını yapmazsan, yasak kıldığına koşarsan halin beter olur. Mahvolur gidersin. Ne ahlakın ahlak olur senin, ne de toplumun yaşantısı yaşantı. Onun için her gün bir felaketten kurtulur zannedersin kendini. Ertesi gün başka bir felakete düşersin. Başka bir felaket, başka bir felaket. Kalbindeki imanı sulamadın ki o iman yeşersin, fide versin, çiçekler açsın da sana güzel kokular gelsin.
Sulamıyorsun. Devamlı düzenle. Millet ne yapıyor ben de onu yapıyorum. Millet ne yapıyor ben de. Zaten milletin felaketi ya. Yani kör mü olur insan? Şu düzeni göremiyor muyuz ya? Ya artık her şey Allah önümüze serdi yani Celle Celaluhu. Ya bundan on sene önceki dünya nizamıyla şimdiki bir mi? Berbat ya. on sene önceki halimiz ber- ne baktığımız zaman şimdiki halimiz berbat yani. Ya artık biz maskesiz dışarıda <laughs> yürüyemiyoruz. Hani Allah'ın hala belası bize gelmedi diye mi düşünelim yani? Hala gidişatta bir yanlış olduğunu fark etmeyelim mi? Yani insan acayip oldu, dergahlar boşalıyor, camiler boşalıyor. <laughs> Pandemi oluyor. Dergahlar boşalıyor, camiler boşalıyor. Allah'ın bize vermek istediği ders bu muydu acaba? Camileri boşaltın. Camileri doldurdunuz diye bu virüsü verdim size. Mi diyor Rabbimiz Sübhanahu ve Teala. Ya da zikir meydanlarını, sohbet meydanlarını. Evinizde oturun, evinizden çıkmayın artık. Virüs var, ondan dolayı çıkmıyoruz. Alışverişe çıkıyorsun, çıkıyorsun. Hani asli ihtiyaçlardan mada keyfi ihtiyaçlar için çıkıyorsun. Hadi diyelim ki asli ihtiyaçlar zaten mecburisin, mecburum diye çıkıyorsun diyeceksin. Ama keyfi ihtiyaçlar için de çıkmıyor musun? Canın dondurma almak istiyor, çıkıp almıyor musun? Alıyorsun yani. Patatesle soğanla mı besleniyorsun sadece? Yok. Virüsten önceki keyfi yiyeceklerin hepsini şimdi yiyorsun. Hiçbirisinde şey yok, feragat yok. Taviz yok. Ama namaza giderken taviz, zikire giderken taviz, sohbete giderken taviz, Allah'ın emrini tutarken taviz, Allah'ın istediği yerlere gitmekte hepsinde taviz. Böyle bu virüsler üzerimizde kalkar diye bekliyorsak daha çok bekleriz. Allah'ın belası üzerine belası gelir. Allah muhafaza buyursun.